Galatasaray'ın bir stoper ihtiyacı vardı, isteği, arzusu vardı. Bugün geldiğimiz noktada Galatasaray adına net bir stoper transferi olacağını söyleyebiliriz. Hatta şöyle bilgi vereyim. Normalde transfer planlamasında Galatasaray bütçenin büyük bir kısmını hücum bölgesi için ayırmıştı. Ancak orada Morata transferinin 6 milyon euroya bitirilmesi kiralama ücretiyle bütçenin daha fazlasının stoper transferine ayrılmasına sebebiyet verdi. Yani Galatasaray normalde bir kiralık stoper arıyordu. İşte Skriniar transferi bu yüzden gündemdeydi. Ama bugün geldiğimiz noktada Galatasaray net bir bonservis ödeyerek stoper transferi yapmak istiyor. Udinese formasını giyen Bijol aslında Galatasaray'ın çok istediği bir oyuncu. Bugün yine bir görüşme oldu Bijol'la alakalı ama kulüp 25 milyon eurodan aşağı inmiyor. Yani şimdi ara transfer dönemi zaten oynayan bir stoper almak istediğiniz zaman, iyi bir stoper almak istediğiniz zaman rakamlar bu seviyeye ulaşıyor açıkçası. İşte yine Lucumi Galatasaray'ın istediği Kolombiyalı stoper, onun için de 20 milyon euroluk bir fiyat belirlediler. Açıkçası yani Galatasaray'da şöyle bir şey var transfere son dönemde. Bundan 15 gün öncesine göre çok daha gizlilik içerisinde yürütülen bir operasyondan söz edebiliriz. Morata transferi bir anda hemen oldu ve bitirildi Galatasaray adına. Yani biraz ders alındı sanki geçmiş dönemde ya da geçmiş günlerde yapılan hatalardan. Mesela şu an stoper transferiyle alakalı çok fazla aşırı derecede isim zikredemiyoruz. İşte Bijol'un ismini, Lucumi'nin ismini burada söyleyebiliyoruz. Onun dışında çok fazla isim zikredemiyoruz. Mutlaka yönetimin görüştüğü farklı farklı isimler vardır ama şunu net olarak bilgisini verelim. Yani Galatasaray yönetimi ciddi bir bonservis ücreti vererek önemli bir stoperi getirecek. Yani bu artık kesin gibi. Ve stoperin de yaşı büyük ihtimalle 26-27 geçmeyecek bir oyuncu olacakmış gibi duruyor şu anda açıkçası. Ama dediğim gibi burada Galatasaray yönetimi çok çok gizlilik içerisinde bu operasyonu yürütüyor. Yine sağ bek pozisyonu, ya şunu söyleyeyim. Galatasaray üçlü sisteme geçti artık. Yani bu çok net. Hem bir stoper gelecek, artı Galatasaray artık Morata transferiyle ve Lemina transferi aslında bunun içinde var. Üçlüye geçecek Galatasaray orta sahada belki de. Şimdi üçlü oynarsa Galatasaray bir bek ihtiyacı var mı? Bence bunu konuşmamız gerekiyor. Yani
Bir yanda chatte de konuşuluyor.
şimdi kanat bek ihtiyacı vardır Galatasaray'ın, buna itirazım yok.
Çok özür dilerim. Bu arada yanda chatte de konuşuluyor bu konu. Tam da üzerine ben de onu soracaktım size. Galatasaray 3-5-2 oynarken çok sağ bek transferine ihtiyacı var mı? Chat'tekilere de buradan selam yollayalım.
Bence yok. Yani neden yok? Kanat bek pozisyonunda zaten şimdi orada Şalay oynuyor. Barış Alper Yılmaz oranın birinci oyuncusu zaten. Ve dün bir kez daha gördük. Jelert üçlü savunma oynadığı zaman takım beşlinin sağında çok daha iyi performans gösteriyor. Dün çok temiz bir maç çıkardı Jelert oyunda kaldığı süre içinde. Savunmadaki görevini yerine getirdi. Hücuma katkı verdi. Olabildiğince sade ve temiz oynadı Jelert ve Galatasaray kariyerindeki bence en iyi maçıydı. Dolayısıyla böyle bir tablo içinde Galatasaray bundan sonra dörtlü oynar mı? Bana çok kolay gelmiyor. Elinizde Morata ve Osimhen varken zaten nasıl dörtlü oynayabilirsiniz ki?
Yani Galatasaray'ın bundan sonra ana planı üçlü. Dolayısıyla üçlü oynayacak olan bir takımın burada ısrarla bek araması orada biraz kalabalık yaratacaktır. Şimdi ya Jelert'i göndereceksiniz siz ki transfer birçok ülkede bitti artık, oyuncu göndermek de kolay değil bu saatten sonra. Jelert'in olduğu bir yerde, Barış Alper Yılmaz'ın olduğu bir yerde, Şalay'ın olduğu bir yerde üçlü oynayan bir takımın ısrarla bek aramasını ben anlayamıyorum. Yani sol bek aranır ya da sol kanat bek aranır, bak onu anlarım. Yani orada çünkü Jakobs dışında oraya oynayabilecek bir oyuncusu yok Galatasaray'ın.
Jakobs da oynayamıyor zaten sakatlıklardan.
Yani şöyle, yani sağ bek değil sol bek aransa ya da sol kanat bek aransa çok daha benim için mantıklı bir iş ama ısrarla sağ bek aranması, tabii ki Okan Hoca bunu çok daha iyi bilir bizden ama bana çok mantıklı gelmiyor burada. Göreceğiz transfer dönemi, sürprizleri açık, onu da söyleyelim, biraz sonra anlatacağız. Yani Galatasaray'ın stoper ve hedeflenen bek transferinin dışında sürpriz bir transfer isteği, arzusu da var. Onu da biraz sonra konuşacağız.
Hadi şimdi konuşalım. Nedir bu sürpriz transfer hamlesi Galatasaray'ın?
Ya açıkçası Galatasaray'da bir 2-3 gündür konuşulan bir durum var. Yani bir teklif düzeyinde değil ama acaba olur mu şeklinde. Şimdi Manchester City'de bir hareketlilik var, transfer hareketliliği var. Yani orada en son işte Porto'dan transfer yapıldı. Gonzalez geldi orta sahaya. Dolayısıyla orada Galatasaray'da şu anda bir İlkay Gündoğan transferi acaba yapılabilir mi? Yani İlkay'ın çünkü sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Artı işte o son transfer sonrası orada bir yedek kalma durumu olabilir mi İlkay Gündoğan'ın? Yedek kalma durumu olursa daha önce gelmek istemeyen İlkay Gündoğan Türkiye'ye fikrini değiştirebilir mi? Önümüzde bir süre var, Perşembe günü gece yarısına kadar. Yani Galatasaray şu anda İlkay'la alakalı resmi bir temas olmasa da aracılar tarafıyla bir sorgulama durumunda. Yani İlkay'ın durumunu şu anda sorgulanıyor. İlkay'a haber gönderildi. Yani böyle bir istek arzu olduğuna dair. Zaten İlkay'ın abisi çok samimi Galatasaray tarafıyla Okan Hoca ile sürekli Florya'ya girip çıkan bir insan zaten kendisi. Dolayısıyla şu anda yönetimde bir fırsat transferi deniyor ya hep Galatasaray adına. Acaba İlkay bir fırsat transferi olarak buraya getirilebilir mi şeklinde bir görüş hakim. Ama hani bir temaslı bir teklif düzeyinde değil şu anda. Öncelikle İlkay'ın oradaki durumu merak ediyor. De Bruyne ismi geçiyor. Açıkçası yani olay Galatasaray olunca, bir fırsat transferi olunca tabii ki tecrübelerimiz bize olamayacak bir şey yok diyor aslında transferde. Yani transferin son günü Icardi, Osimhen'i getirdi Galatasaray buraya iki sezon üst üste. Yani acaba De Bruyne işi olur mu? De Bruyne işi açıkçası ekonomik anlamda çok kolay bir iş değil. Yani çok çok ciddi maaşı olan bir isimden bahsediyoruz De Bruyne tarafında. Hani sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Evet, burası doğru ama City'nin şu anda onunla yollarını ayırma düşüncesi olduğuna dair de bir fikrim yok. Tabii ki De Bruyne buraya gelirse yani ne olur arkadaşlar? Yani Ya muazzam bir iş olur ama ekonomik anlamda çok çok bence zor bir işlem gibi duruyor. Ama İlkay transferi ekonomik anlamda daha yönetimin halledebileceği bir transfer şu anda. Ama dediğim gibi şu anda hani Galatasaray önce ana eksiklerini giderip ondan sonra olur mu acaba denebilecek transferlere bence gidecek. Yani çılgın düzeyde yönetimin girişimleri olacak. Yani olur olmaz ayrı mevzu ama Galatasaray yönetimi o transferin sonunda o herkesin acaba olur mu dediği isimlerden birkaçına gidecek. Olur mu? Onları göreceğiz tabii ki.
Perşembe gece 12'de bitiyor dediniz transfer dönemi. Böylesi sürpriz ve büyük bir gelişme. Bakalım 2 gün içerisinde gelir mi? Bugün günlerden salı, çarşamba, perşembe 2 gün.
Yani siz şimdi böyle yüksek maliyetli bir transfer yapacaksanız Avrupa için yaparsınız zaten. Sırf lig için olmaz bu oyuncu. Dolayısıyla Galatasaray bir maliyetli transfer yapacaksa mutlaka Perşembe gecesine onu yetiştirmek isteyecektir.
Çok teşekkür ediyoruz Onur Özkan. Yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için keyifli bir yayın oldu. Ama son olarak Goretzka'yı da sorayım, öyle bitirelim. Çünkü çok fazla sorulmuş Goretzka ismi. O kadar çok soru geliyor ki hepsini sormak istiyorum ama yani konuştuğumuz konular da var içinde. Bu arada programın tekrarını, yayınımızın tekrarını izleyebilirsiniz sonrasında yüklendiğinde. Konuştuğumuz konuları da soruyorsunuz çünkü tekrara düşmesin başından beri bizi izleyen izleyenlerimiz için Goretzka'yı da sorayım.
Goretzka ve Peters, Walker Peters ikisini cevaplayalım. Goretzka için şunu söyleyelim. Lemina Galatasaray'ın 2 gün önce çok ciddi şekilde gündemindeyken hep şey deniyordu bize. Kime sorsak daha iyisini istiyoruz. Hani daha iyisi olursa alacağız, olmazsa Lemina'yı alacağız. Daha iyisi Goretzka'ydı. Yani Galatasaray yönetimi Goretzka'ya gitti. Kiralama teklifi yapıldı ama Bayern tarafı hayır dedi. Biz oyuncu kiralamıyoruz. Bonservisiyle istiyorsanız görüşelim. Galatasaray'da bonservisiyle almak istemedi. Öyle bir bütçe olmadığı için. Sonra Lemina transferi Galatasaray adına bitirildi. Dolayısıyla evet Goretzka'ya gidildi. Böyle bir gerçeğimiz var. Walker Peters'a gelirsek Walker Peters'ı şöyle söyleyelim. Oyuncu şu anda Türkiye'ye gelmek istemiyordu en son geldiğimiz noktada. Yani sezon sonu sözleşmesi bittiği zaman birçok Premier Lig takımının transfer listesinde olacağını bildiği için Walker Peters burada hani hep şu iddia ediliyordu. Kulüple sorun var. Hayır, oyuncuyla sorun var Galatasaray'da. Yani oyuncu gelmek istemiyor şu anda Türkiye'ye. Sezon sonunda Premier Lig'de devam etmek istiyor kariyerini. Dolayısıyla Galatasaray yönetimi ikna eder mi edemez mi bilemiyoruz ama mesela Verona'da oynayan Çeçua daha yakın bir isim bek transferinde Galatasaray ama Walker Peters ismi şu anda Galatasaray'dan çok kolay bir işmiş gibi durmuyor.
Çok teşekkür ediyoruz bizi izleyenlere de, kıymetli izleyenlerimize, size de Onur Özkan teşekkür ediyoruz. Futbol Plus'ı takip etmeye devam edin. Videolarımızı beğenin, takipte kalın. Hoşça kalın.